Selam arkadaşlar, Türkçemin Sırları kanalında yeni bir paylaşımla yine sizlerle birlikteyiz. Ben Bilge Hoca, 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı 1. dönem 1. sınavına hazırlanmaya devam ediyoruz. Konularımızı anlattık, A grubu sınavımızı yaptık. Sıra şimdi B grubu sınavına geldi. Karşınıza çıkabilecek soru sayısı aşağı yukarı belli. Bir de C grubu olarak bölümüne ayırdığımız test çoktan seçmeli bir sınavımız olacak. Onu da kanalımızda sizinle paylaşacağız. Bu sınava PDF olarak aşağıda vereceğim linkten ulaşabilirsiniz. Önce sınavı kendiniz çözüp hazırlanıp ardından burada beraber çözümlerini bizimle birlikte yapabilirsiniz. Doğrularınızı pekiştirip yanlışlarınızı düzeltebilirsiniz. Ekranı durdurarak tek tek çözerek de ilerleyebileceğinizi hatırlatalım. Ve başlamadan önce kanalımıza destek olmak için abone değilseniz abone olmanızı da sizden isteyelim ve hemen başlayalım vakit kaybetmeden. İlk sorumuz bir boşluk doldurma sorusu. Boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle dolduracağız. Toplamda 15 puanlık bir soru. Hemen başlayalım. Türkiye Türkçesinde yeni yılınız kutlu olsun, Özbekçe'de yangi yılıngiz kutlu bolsun denir. Bir dilden ayrılan zaman içinde ayrı bir dil olarak kullanılmaya başlanmış ama birbirinden çok uzaklaşmamış kollarına hatırlayın ne diyorduk? Şive diyorduk. Burada bir çeldirici var. Neden? Şiveyi biz günlük hayatta yanlış kullanıyoruz çünkü Karadeniz şivesi, Güneydoğu Anadolu şivesi gibi. Burada o yanlış kullanım çeldirici olarak bizi yanlış cevaba yönlendirebilir. Ama cevabımız şive olacak. İkiye bakalım. Duygu, düşünce ve isteklerin yazı, konuşma ve görsel, işitsel akla gelebilecek her türlü araçla aktarılmasına duygu aktarıyoruz, düşünce aktarıyoruz. Ne yapmış oluyoruz? Karşımızdakiyle iletişime geçmiş oluyoruz. O zaman burada da bizden istenen kelime iletişim olmuş olacak. Üçüncü soruya bakalım. Dil ve sese dayanan sanatlara ne denirdi? Hatırlayalım. İşitsel sanatlar denirdi. Buraya işitsel de yazsak doğru, fonetik de yazsak doğru. İkisinden de puan alırdık. Sanatlar görüntüye, maddeye dayanan sanatlara, bunların şeklini değiştirmeye, işlemeye yani. Bunlara da ne diyecektik? Görsel sanatlar ya da ne diyorduk? Plastik sanatlar diyorduk. İkisini de yazdığımız anda puanımızı alacağız. Harekete dayanan sanatlara ise tabii ki ritmik sanatlar, geriye tek bu kaldı. Bir de bunun diğer adını da söyleyelim. Dramatik sanatlar, ikisini de yazdığınızda puan alacaksınız. Dörde baktığımızda nokta nokta insanlar arasında anlaşmayı sağlayan, yaşayan canlı bir varlıktır. Tanım hemen aklınıza geldi. Konu anlatımı videomuzu izlediğinizde de bunları net bir şekilde görecektiniz. Dil insanlar arasında anlaşmayı sağlayan bir araçtır. Beşinci sorumuz öykünün yapı unsurları. Yapı unsurları derken dikkat edeceğiz. Onu oluşturan parçalar demektir. Nelerdir? Olay var, hatırlayalım. Bunun yanında kişi var. Bir de zaman ve mekan var. Bunları da yazdığımızda buradan da her birinden puan almış olacağız. Altıncı soruya gelelim. Türkçenin iki lehçesi vardır.
Lehçe neydi hatırlayalım? Bilinmeyen zamanlarda, yazının olmadığı dönemlerde ondan ayrılmış diğer dillerdir. Temelde birleşiktirler ancak ayrılmışlardır ve artık anlaşamıyorlardır da diyebiliriz. İki tane lehçesi var. Birisi Çuvaşça, diğeri de neydi? Hemen söyleyelim. Yakutça. Evet, bu iki lehçe Türkçenin lehçesidir. Yedinci soruya gelelim. Anlatılmak istenen düşüncenin başkasının düşüncelerinden, sözlerinden yararlanılarak açıklanmasına, düşünceyi geliştirme yollarından ne denirdi? Birinin fikrini, birinin düşüncesini alıntı yaparak kendi düşüncemizi kanıtlamaya çalıştığımızda tanık gösterme yapmış olurduk. Tanık gösterme, düşünceyi geliştirme yollarını kullanmış olurduk. 8'e baktığımızda olay anlatımına dayalı metinlerde olayları, kişileri, mekanı okurlara anlatan kişiye ne denir? Tabii ki de adı üstünde anlatıcı denir. Bu kavramı bilmemiz lazım. Bu anlatıcının farklı bakış açıları var. Onlarla da ilgili sorular gelebilir. 9. sorumuz, her yerde ve her zaman kullanılmayan veya kullanılmaması gereken, çoğunlukla eğitimsiz kişilerin kullandığı söz veya deyimlere ne diyorduk biz? Argo diyorduk. Argo terimler, argo tabirler. Günlük hayatta da kullanabiliyoruz bunları. Günlük hayatta da işin içerisine girmişlerdir artık. Bunların tamamını yaptığımızda bu sorudan 15 puan almış oluyoruz. İkinci sorumuza geçelim. Bu da doğru yanlış sorusu. Aşağıdaki cümlelerin karşısına bilgilerin doğruluğuna göre doğru ya da yanlış yazınız. Toplamda da 15 puanlık bir soru. Hemen bakalım. Edebi metinlerin her okunuşta yeni anlam kazanmasının sebeplerinden biri de edebi metnin çok anlamlı olmasıdır. Edebi metin çok anlamlıdır. Özellikle mecaz yüklüdür. Dolayısıyla her okunuşunda farklı anlamlar kazanır. Bu da bunun doğru olduğunu gösterir. D'yi buraya yazalım. 2. Resim dramatik sanat dalına girer. Dramatik neydi? Biraz önce görmüştük. Harekete bağlıydı. Dolayısıyla buradaki bilgi yanlıştır. Y'yi yazıyoruz buraya. 3'e bakalım. Sanat eserleri bilimsel eserler gibi bilgilendirici ve nesnel olmalıdır. Sanat eserleri nesnel olamaz, özneldirler. Bilgilendirme amaçlı değildir. Estetik duygu uyandırma amaçlıdır. Dolayısıyla buradaki bilgi de yanlıştır. Y'yi yazdık. 4'e geldik. Türkçe Hint-Avrupa dil ailesindedir. Yanlış bir bilgi. Ural Altay dil ailesindeydi, hatırlayalım. Buraya da yanlışı yazalım. 5'e baktığımızda Türkçe eklemeli bir dildir. Hemen aklınıza ek kök gelsin. Oradan da eklemeli olduğunu hatırlayabilirsiniz. Genel geçer bir bilgidir. Çok duymuşsunuzdur. Bu da doğru. 6'ya baktığımızda metinler yazılı ve sözlü metinler diye iki ana gruba ayrılır. Şimdi yazılı ve sözlü diye ikiye ayrılan anlatımdır. Burada yanlış yapmayalım.
Yazılı anlatım, sözlü anlatım vardır. Ancak iş metinlere geldiğinde bu metinler ya sanatsal metinlerdir ya da öğretici metinlerdir. Dolayısıyla temel olarak bu iki gruba ayrılır. Yani burada yanlış bir bilgi verilmiştir. 7'ye bakalım. Sanatsal metinlerin amacı bilgi vermektir. Biraz önce ne demiştik? Bilgilendirici olmak zorunda değil. Herhangi bir konuyu açıklamaktır. Değil. Dolayısıyla buradaki bilginin de yanlış olduğu barizdir. 8'e baktığımızda durum hikayelerinde merak, heyecandan çok duygu ve hayallere yer verilir. Doğru bir tespit. Fikre önem verilmez. Kişiler kendi doğal ortamlarında hissettirilir. Olay hikayelerinde ise bunun tam tersiydi. Hatırlamış olalım burada bunu da. Cevabın doğru olduğunu söyleyelim. 9'a gelelim. Durum hikaye konusunda edebiyatımızın en güçlü temsilcileri Sait Faik Abasıyanık, Memduh Şevket Esendal. Dikkat edelim, verilen bilginin doğru olduğu burada bellidir. Ona baktığımızda olayda kim gelecekti aklımıza? Tabii ki Ömer Seyfettin gelecekti. 10. soru, alıcı iki nokta üst üste duygularını, düşüncelerini, isteklerini belirten kişidir. Yani söyleyen kişidir. Doğru mu? Yanlış tabii ki de. Bunu belirten kişi göndericidir. Alıcı da onu alandır. Burada yanlış bilgi verilmiştir. Y'yi yazıyoruz. D'ye baktığımızda kod yani şifre iletinin özel bir tarzda düzenlenmiş halidir. Dil iletiyi ulaştırmak için kullanılan en yaygın koddur. Dil bir şifreleme sistemi olarak da adlandırılabilir. Dolayısıyla burada bu tanımı bilmemiz gerekiyordu. 11 doğru diyeceğiz. 12'ye geldiğimizde bağlam iletişimde mesaja dinleyicinin verdiği cevaptır. Cevap neydi? Onun dönütüydü. Burada yanlış bir bilgi verilmiş. Bağlam değildir o. Bağlam o ortam olarak da özetleyebileceğimiz yerdir. Cevabımız burada yanlış olacak. 13'e baktığımızda Sait Faik ve Memduh Şevket Esendal durum öykücülüğünün önemli temsilcilerindendir. Biraz önce ne demişti? Durum öyküsü. Evet, aynı aslında soru. Burada bunun doğru olduğunu görüyoruz. Tekrar etmiş bir soru olarak karşımızda duruyor. 14'e bakalım. Anton Çehov olay öyküsünün kurucusudur. Doğru mu? Yanlış. Anton Çehov durum öyküsünün kurucusudur. Olay öyküsünün kurucusu kimdi? Maupassant'dı. Hatta Maupassant tarzı hikaye deniliyordu. 15. sorumuza bakalım. Öykülerde uygulanan plan, serim, düğüm ve çözüm olarak adlandırılır. Uygulanan planın adı budur. Evet, bölümleri de serim, düğüm, çözümdür. Bu da doğru bir bilgidir. Cevabımız D olacak. Bunların hepsini bu şekilde çözdüğümüzde bu sorudan da 15 puan almış oluyoruz. Geldik bir diğer soruya, 10 puanlık bir soru. Aşağıdaki cümlelerde dilin hangi işlevi kullanılmıştır? Karşısındaki sütuna yazın diyor. Göndergesel işlev, heyecana bağlı işlev, alıcıyı kontrol işlevi gibi işlevler vardı. Hatırlayalım. İlk cümlemizi okuyalım. Sadık Yalsız Uçanlar modern öykücülüğümüzde kendine özgü dili ve dünyası olan bir yazardır. Bu yazar hakkında bilgi verilmiş. O zaman burada hangi işlevdir? Tabii ki de göndergesel işlevdir. Hemen yazalım onu.
Ey güzel arkadaşım, sen de vefayı semtten ibaret zannedenlerdenmişsin. Meğer demiş, aldanmışım. Burada bir sitem görüyoruz, bir duygu görüyoruz. Dolayısıyla aklımıza hemen ne geliyor? Heyecana bağlı işlev geliyor. Bu da cevabımız olacak. Bir diğer cümle sevgili öğrenciler, zamanınızı dikkatli kullanmaya, yersiz kullanmamaya özen gösterin. Burada bir nasihat görüyoruz. Dolayısıyla nereye girecek bu? Tabii ki alıcıyı harekete geçirme işlevi olacak. İsim ya da fiil köklerine gelerek sözcüklerin anlamını, yapısını, bazen de türünü değiştiren eklere yapım eki denir. Dil bilgisi kuralı geldiği anda bunun ne olduğunu söyleyeceğiz biz. Hangi kural olursa olsun dil ötesi işlev olacak. Bunu da böyle yazdık. Arka taraftaki öğrenciler tahtayı rahatça görebiliyor musunuz diye sorduğunda da kanalı kontrol hemen aklımıza geldi. Kanalı kontrol işlevi şeklinde yazalım ve bundan da 10 puanımızı almış olalım. Bir diğer soruya geldik. Mehmet ile Elif sokakta karşılaşır ve bunlar arasında bir iletişim olur. Mehmet, merhaba Elif, akşam sinemaya gelir misin bizimle diye sorar. Elif de merhaba Mehmet, teşekkür ederim ama gelemem, akşam başka bir işim var der. Burada gönderici kimdir? Mehmet'tir tabii ki de. Hemen yazalım onu. Alıcı kimdir? Elif'tir. Karşısındaki bu iletiyi alan kişi. İleti nedir? Akşam bizimle sinemaya gelir misin dedi. Onun cümlesinin tamamını yazabiliriz. Merhaba Elif diye başlar ve devam eder. Peki dönüt nedir? Dönütte Elif'in ona merhaba demesiyle başlıyor ve hayır cevabını vermesidir. Kanal nedir peki? Burada kullanılan sözdür tabii ki de, sestir de diyebiliriz. Bağlam nedir? Ortam nerede? Sokak. Dolayısıyla bağlamda sokak olacak. Buradan da uygulama sorusu olduğu için yüksek bir puan, 15 puan alıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Bir diğer soru, aşağıda verilen cümlelerdeki yazım hatalarını bulup doğrusunu altına yazınız. 10 puan. Hemen bakalım. Asılını sorarsan dediği anda burada yanlışı görüyoruz. Vurgusuz orta hece düşmeliydi. Aslını olmalıydı. Hatta A'yı da büyük yazalım. Soracak olursan sınav çok iyi geçti dediğinde buraya kadar başka bir hata yok. Bir tek dedi, burada yanlışı görüyoruz. Bir tek nasıl yazılmalıydı? Ayrı yazılmalıydı. 17. dediğinde bir yanlış daha görüyoruz. 17 dediğimizde 7 i ile biter. Bir daha burada i'ye gerek yoktur. Ünlüyle bittiği için burada ekin nasıl yazılması gerekirdi? 17. şeklinde yazılması gerekiyordu. Kesme işareti konmuş. Orada herhangi bir sorun yok. Soruyu cevaplamakta biraz zorlandım. Saat 8'de dediğinde dikkat edeceğiz buraya. Bir yanlışımız daha var. Ne zaman? Saat 8'de. Burada bitişik yazılması gerekirken ayrı yazılmış. Onu da yazalım. Her zaman dediğinde ayrı yazılması gerekirken bunu da bitişik yazmış. Burada da bir yanlış var. Buluştuğumuz yerde seni bekleyeceğim demiş. Burada ne var? Bir daralma yapılmış ancak yanlış bir daralmadır. Burada kaynaştırma Y harfi var. Kaynaştırma Y harfi sadece yemek ve demek eylemlerinde daralmaya sebep olur.
Bunun dışında sebep olmaz. O zaman bunun doğrusu nasıl olacaktı? Bekleyeceğim şeklinde olması gerekiyordu. Bunu da çözdük. Buradan da 10 puanımızı aldık ve diğer soruya geldik. Olay ve durum hikayesi arasındaki farklar nelerdir? Burada ayrıntılı ayrıntılı yazmayacağız ama kısa kısa bunları özetleyerek biz yazalım. Siz tabii ayrıntılı yazmalısınız. Aralarındaki farkları sıralayalım. Olay hikayesinde olay vardır. Diğerinde ne vardır? Durum vardır. Bunu yazdık mı aslında bir özellik yazmış oluruz. Hayatın içinden bir an, bir kesit olarak da yazsaydık herhangi bir sorun olmazdı durum hikayesi için. İkinci fark, olay hikayelerinde okuyucuda merak uyandırmak amacı vardır. Hatta heyecan uyandırmak amacı da vardır. Ancak durum hikayelerinde okuyucuyu sarsan, çarpan, yani onda böyle duygusal devinimler meydana getiren bir anlatım olacak. Çarpıcı da diyelim. Üçüncü farka gelelim. Olay hikayelerinde ne vardı? Giriş, gelişme, bunların diğer adlarını da söyleyebilirsiniz. Serim, düğüm, çözüm de diyebilirsiniz ve sonuç vardı. Ancak durum hikayelerinde böyle bir sıralama söz konusu değildir. Bunu da buraya yazalım. Söz konusu değildir. Dörde baktığımızda peki bir diğer farkına, durum hikayelerinde belli bir son vardır. Yani olay bir sonuca bağlanır. Ancak durum hikayelerinde sonuç yoktur. Sonuç kişinin, okuyucunun nesine bırakılır? Hayal gücüne bırakılır. Bir diğer farka bakalım. 5 tane fark yeterli olacak. 10 puanı alırız bu şekilde. Olay hikayelerinde yorum yoktur. Olay anlatılır, bellidir, açıktır. Yorum yokken durum hikayelerinde yorum vardır. Kişinin yorumu, zaten biraz önceki seçenekten de bunu anlayabilirdik. Sonuç kişinin, okuyucunun hayal dünyasına bırakıldığı için yoruma açıktır denilebilir. Buradan da 10 puanı almış oluruz. Gelelim bir diğer soruya. Birinci Dünya Savaşı'nın bireyin davranışları ve toplumun üzerindeki etkisini anlatan edebi metin hangi bilimlerden yararlanır? Önemli olan 3 tanesini yazın. En önemli 3 tanesini yazalım. Hatırlayalım, edebiyat ve bilimler arasında ilişki vardı. Bilimler edebiyattan, edebiyat bilimlerden yararlanabilirdi. Burada da biz konuya göre hangilerinden yararlanacağını bulmalıyız. Evet, Birinci Dünya Savaşı dediğine göre günümüzden bahsediyoruz. Geçmişe yönelik olduğu için hangi bilim dalı tabii ki en başta olacak? Tarih bilim dalı. Dönemin tarihi yapısı, sosyal yapısını buradan inceleyebiliriz ya da o savaşın herhangi bir bilgisini buradan öğrenebiliriz. Sosyal yapısı dedik, aklımıza ne geldi tabii ki? Sosyoloji geldi, toplum geldi. Sosyolojiyi de bunun içine katabiliriz çünkü toplum üzerindeki etkisi demişti. Bunun yanında bireyin davranışları da dediği için psikoloji de tabii ki de aklımıza gelmeliydi. Bu bilim dallarından faydalanır. Biz de bunları hatırladığımız anda bu sorudan 10 puanı kapmış oluruz.
Geldik bir diğer soruya. Ne diyor bakalım? Bu parçanın anlatımında etkin olan bakış açısı aşağıdakilerden hangisidir? 5 puanlık bir çoktan seçmeli soru. Kahraman bakış açısı, gözlemci bakış açısı ve hakim ya da ilahi bakış açısı dediğimiz diğer bakış açısı aklımızda bulunsun. Burada diğer seçeneklerde de ikili olarak verilmiş. Etkin olanı bulalım. Mustafa düşünceli düşünceli okulun bahçesinde dolaşıyordu. Dolaşırken ilginç ilginç işaretler yapıyordu. İşaretlerle dolanması gittikçe hızlanıyordu. Kafası bir şeye takılmıştı anlaşılan. Dikkat edersek Mustafa gözlemleniyor. Aklımıza hemen gözlemci bakış açısı geldi. Aklına bir şey takılmıştı herhalde dediğine göre ne takıldığını bilmiyor. Dolayısıyla burada hakim bakış açısı olamaz diyebilirdik. Buradan onu eleyebilirdik. Kahraman da anlatmadığına göre olayı buradan A'yı da eleyebilirdik. Kafası bir şeye takılmıştı anlaşılan. Öğretmen onu ya derse almamış ya da dersten haksız yere dışarı atmıştı. Bilmiyor. O zaman ilahi bakış açısını net bir şekilde ortadan çıkarabiliriz. O dolaşma esnasında eve gittiğinde bu olumsuz durumu babasına nasıl anlatacağını düşünüyordu. Şimdi dikkat edelim, burada da ne düşündüğünü biliyor. Yani burada işin içerisine biraz da hakim bakış açısı girmiştir diyebiliriz. Öncesinden girmediğini bulduk. Son cümlede de girebileceğini gördük. Metinlerde birden fazla bakış açısı görebiliriz. Ancak seçeneklere baktığımızda hakim bakış açısı ve gözlemci bakış açısını bir arada görmediğimize göre bunların ikisini de eleyerek cevabımızın gözlemci bakış açısı olduğunu söyleyebiliriz. Etkin olan budur çünkü. En bariz, en baskın olan budur. Diğer soruya gelelim. Aşağıdaki atasözlerinden hangisinin yüklemi türü, yani türü diyelim burada, görevi demeyelim, bunu silelim. Yönüyle isimdir. Türüne bakacağız şimdi. Önce yüklemi bulalım. Bir sözcük ya isimdir ya da fiildir. Aynı şekilde yüklem de ya isim soyludur ya fiil soyludur. Her kapının bir anahtarı vardır. Yetişmek, ulaşmak anlamındaki var değil buradaki. Olmak anlamındaki, var olmak anlamındaki var. Dolayısıyla burada isimdir. Zaten aldığı ek eylem bariz bir şekilde ortada, onu yüklem görevine getirmiş. Hangisi isimdir dedi. Cevabı bulmuş olduk. Cevabımız A olacak. Peki diğerleri nedir? Netleştirelim. Ba babadan, zeytin dededen kalmalı. Malı meli dikkat edersek fiil çekim ekidir. Gereklilik eki, kalmak zaten bir eylemdir. Bu bizim cevabımız olamazdı. Herkes ektiğini biçer. Biçmek çekimlenmiş geniş zamanda. Bu da bir fiil. D'ye baktığımızda Allah insana iki kulak bir ağız vermiş. Vermek bir eylem. Mişli geçmiş zamanla çekimlenmiş. Bunu da eledik. D'ye baktığımızda dağ başından duman eksik olmaz. Eksik olmak, dikkat edersek olmak yardımcı eylemiyle burada bir fiil görüyoruz. Bu da bir fiildir. Dolayısıyla geniş zaman olumsuzluk haliyle de çekimlenmesi bize bir kanıttır. E'yi de buradan elediğimizde A bizim cevabımız olacak. Son sorumuza gelelim. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi isim değildir?
İhtiyar adam dediğinde nasıl adam? İhtiyar adam. Dolayısıyla burada ne olmuştur? Sıfat olmuştur. Burada başka altı çizili yok. B'ye bakalım. Onun gözlerine baktığımda yaşama sevincinin göstergesi olan bir ışık görüyorum. Dikkat, burada olan bir ışık, yaşama sevincinin göstergesi olan bir ışık, sıfatı bunun öncesinde. Işık burada ne konumundadır? İsim konumundadır. Hangisi isim değildir? Bulmuştuk aslında. Buradaki isimdir. C'ye baktığımızda hayal dünyasında yaşamayı bırak dediğinde, hayal dünyası dediğinde ne görüyoruz biz burada? Hangi dünya? Hayalin dünyası. Burada belirtisiz bir isim tamlaması var. Dolayısıyla burada da isim ve isim var. Yani bu da bizim cevabımız olamaz. D'ye baktığımızda atölyeye bir sessizlik çöktü dediğinde isim yapım ekinden de anlıyoruz ki burada bir isim vardır. Sessizlik mek diye olmaz mesela. Bunu da buradan eleyelim. Herhangi bir sözcüğünde sıfatı değil. E'ye baktığımızda Ali saatine baktı. Saat 07.07'yi gösteriyordu. Burada da bir isim görüyoruz. İsim olmayanı bulmuştuk aslında en başta. Diğerleriyle netleştirdik. İhtiyar adam, sıfat, ihtiyar, cevabımız A olacak. Evet, sorularımızı bitirdik ve toplamda buradan da 15 puan alarak 100 puana ulaştık. Siz de bu sınavları çözerek 100 puan alabilirsiniz. İşten bile değil diyoruz. Konu anlatımını dinleyelim. Sınav örneklerini çözelim. Hem konuları pekiştirelim hem de bilmediklerimizi öğrenelim. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.